Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, ateşkes istemeyen Amerika'dan Orta Doğu'da sinsi hamle geldi. Değerli dostlar, Amerika'nın İran'dan gelebilecek tehlike için üs kurduğu söylendi. Amerikan merkezli kar amacı gütmeyen ve genellikle adaletle güvenlik konularında araştırma dosyaları hazırlayan site haberinde Amerikan Savunma Bakanlığı'nın İsrail'in güneyindeki Necef Çölü'ndeki Har Keren Dağı'nın tepesinde yer alan gizli bir üssün inşasına sessizce devam ettiği bildirildi. Necef Çölü'nde Gazze'ye otuz iki kilometre uzaklıkta yer alan Site beş yüz on iki kod adlı Amerikan üssünün İsrail'e yönelik olası füze saldırıları izleyen bir radar tesisi olduğu kaydedildi. Ancak Site beş yüz on ikinin yedi Ekim'de İsrail'e binlerce Hamas roketi fırlatıldığında bunların hiçbirini algılamadığı, çünkü bin kilometreden fazla uzaktaki İran'a odaklandığı vurgulandı. Amerikan yönetiminin Hamas'a karşı savaşta İsrail'e asker gönderme planının olmadığını açıklamasına karşılık İsrail'de gizli bir Amerikan askeri varlığının zaten bulunduğuna dikkat çekildi. Pentagon'un kayıtlarında bu projeyi dünya genelinde gizli projelerden biri olarak tanımlayarak gerçek amacını gizlemek için çaba sarf ettiğine işaret edildi. Pentagon'un konuya ilişkin yorum talebine yanıt vermediği belirtilen haberde ayrıca Amerika'nın İsrail'deki askeri varlığını iki bin on yedide iki ülke tarafından bir üssün açılışı dolayısıyla nadiren kabul ettiği, ancak bir gün sonra bunu yalanlayarak bu alanın İsrail üssünde çalışan Amerikan askerleri için sadece bir yaşam tesisi olduğunu duyurduğunu da kaydetti. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.